Yusuf Bey merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhaba, hoş bulduk abi. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler, görüşmeyeli iyisiniz.
İyiyiz valla, bir yaramaz.
Teşekkürler. Yusuf Bey bizim biçer arkası projesinde taktığımız Supertino 708 kullanıcımız. Kendisiyle güzel bir verimli bir sezon geçirdik. Kısaca sadece nasıl bir sezon geçirdi Yusuf abiden dinlemek istiyorum. Yusuf abi, bu sene daha hızlı bir projeyle geleceğiz herhalde. Hani arkasında duruyoruz ama 708'i senden bir dinlemek istiyorum abi.
Hayallerimizi büyük düşünüyoruz da tutuyoruz.
Evet.
Ama 708'de yaptığımız işten çok memnunuz. Halkımız çok memnun. Bizler memnunuz. Sorunsuz bir sezon geçirdik.
Çok güzel.
Umduğumuzdan daha da yüksek bir performans aldık. O yüzden de hayallerimiz büyüyor yani o performanslar.
İnşallah abi. Ortalama kaç balya sezonu bitirdik Yusuf Bey?
19.000 balya yaptım, 35 gün çalıştım.
35 gün bir sürede 19 bin balya yaptık. Bu projede büyük bir katkısı olan Serdar hocamız da burada. Serdar hocamız sağ olsun bizi kırmadı, tekrardan buraya geldi. Serdar hocam siz de bir alabiliriz. Bereket Hasat yöneticilerinden Serdar hocamız bu projeyi bize sunanlardan daha büyük projelere imza atacağız. Kendisinden de bir kısaca bu projeler hakkında bilgi istiyorum Serdar hocamdan.
Şimdi iki tane taktık biz 708 serisini.
İki tane takdiri.
İki tane taktık.
Evet.
İkisinde de biçer döver arkasında çok iyi performans aldık. Yusuf abinin de dediği gibi yani. İkisi de müşterimiz de çok memnun.
Evet.
Çiftçimiz de çok memnun çıkan üründen. Şimdi hedefimiz büyüyor.
İnşallah.
Kısmet olursa 7012'ye
Hayalimizdeki ikinci proje hayata geçireceğiz.
ikinci proje. Biçer döver arkasında Türkiye'de ilk olacak alt tipli balya makinesini inşallah Türk çiftçisine tanıtacağız abi.
İnşallah. Çok güzel, çok büyük bir proje. Geldiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz abi.
Memnuniyetinizden dolayı tekrar Karataş adına sizden çok çok teşekkürlerimi sunuyorum ya.
Biz de Karataş'a teşekkür ederiz.
Biz teşekkür İyi ki Karataş'ın arkasındayız diyeyim.
Sağ olun.